Gözlerine baktığımda kimi gördün karşımda? Ona baktım o gözlerle beni mi kandırdın yoksa? Git diyemedim, her şeyimle senindim. Doğruyu söyle, omzumda kime kapadın gözlerini? Gözlerine baktığımda kimi gördün karşında? Ona baktım o gözlerle beni mi kandırdın yoksa? Git diyemedim, her şeyimle senindim. Doğruyu söyle, omzumda kime kapadın gözlerini? Gözlerine baktığımda kimi gördün karşımda? Ona baktın o gözlerle beni mi kandırdın yoksa? Git diyemedim, her şeyimle senindim. Doğruyu söyle, omzumda kime kapadın gözlerini?